Biz buranın imar koşullarını, plan notu koşullarını iyileştirdikten sonra burada kentsel dönüşümle ilgili vatandaşlarımızın zaten bir beklentisi vardı. Binaları görüyorsunuz zaten, binalar çürük. yedi nokta sekiz beton dayanımı var bu binalarda. Yeni yapacağımız binaların C otuz beton dayanımı. Dolayısıyla bu binanın inanın depremi beklemeye bile tahammülü yoktu. on iki saat içerisinde bu binanın enkazı bu hale geldi yıkarken. Normalde bir çaba göstermesi lazım iş makinasının. Dolayısıyla herhangi bir çabaya ihtiyaç kalmadan bu binayı hızlıca yıkabiliyoruz. Dolayısıyla biz de diyoruz ki deprem olmadan dönüşüme ihtiyaç duyan alanları, adaları, binaları dönüştürelim. Bununla ilgili Büyükşehir Belediye'mizin çok ciddi bir çabası var. Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nün otuz dokuz ilçede eş zamanlı yürüttüğü bir süreç var. Biz de kendi ilçe belediyemizden onu geçen gün, e, dün meclisimizden geçirdik. Ama bu mesele siyaset meselesi değil. Bu meselede burada vatandaşın canı var, canı söz konusu. Ben vatandaşlarımızı enkaz altından aramak isteyen bir belediye başkanı olmak istemiyorum. Şu enkazın altında vatandaşlarımızı aramayalım istiyorum. Gelin bu işi siyaset üstü bir mesele haline getirip burada siyaset yapmadan bu süreci, bu süreci vatandaşın da kafasını karıştırmadan tamamlayalım.
Şimdi biz buraya e, belediyemizle işbirliği protokolü yaptıktan sonra çok hızlı bir şekilde iletişim ofisini kurmuştuk. Bir buçuk aylık bir sürede, bir buçuk ay gibi bir sürede yüzde altmışlık uzlaşma oranına varmıştık. Sonra ihale sürecimizi tamamladık. Burada vatandaşımızı ilk başta yetmiş beş bin lira borçlandırıyorduk. Bunu elli beş bin liraya düşürdük. İhalemizde gene iyi bir teklif aldığımız için bunu tamamen vatandaşımıza yansıttık. Fakat o günden bugüne yaklaşık üç aydır durma noktasına gelmişti uzlaşma süreçlerimiz. Çünkü sahada maalesef vatandaşımızın kafasını karıştırmaya başladı bazı gruplar. Fakat dün itibariyle yüzde altmış altılık oranı yakaladık. Önümüzdeki hafta nihai sözleşmelere imzalıyoruz. KİPTAŞ olarak burada hak sahiplerimize diyoruz ki birebir dairenizi veriyoruz. elli beş bin lira borçlandırıyoruz. Bu borçlandırmayı da dairenin içine oturduktan sonra üç yıl sıfır vade farkıyla Kiptaş'a ödeme imkanı sunuyoruz. İsterlerse günü geldiğinde banka kredisi kullanmak isteyenlere de kefil oluyoruz ve Kiptaş'ın sunduğu avantajlı finans seçenekleriyle vatandaşımızı uzun vadeli borçlandırıyoruz. Biz aslında üç daire yapacağız. Bir dairenin geliriyle üç dairenin maliyetini çıkaracağız. Çünkü burada zemin altına kapalı otopark yapacağız. Ortak alanlar yapacağız. Sosyal tesisler yapacağız.
Riskliydi. Uyuyamıyorduk sabaha kadar. Ufak bir depremde oturuyorduk, sabahlıyorduk. İnşallah bir an evvel yıkılır, bir an evvel yapılır. Çünkü kimsenin bir şey olmasını istemiyoruz. Bir an evvel yenilensin istiyoruz. Çoluk çocuk var.
Ben on sekiz yıl oldu burada oturalı. En son beş nokta sekizlik depremde evimin üstlerinin kapıları hep çatladı. Hasarlı bina.
Çok sallandı. Benim dairem, evim, bütün odalarım çatlak. Ee, bir de üstelik bu, bu semtte, bu adanın içinde en sağlam bina dediğimiz yer. Ama benim evim, her odam çatlak. Yani bütün tavanlarım bile demirler e, oksitlenmiş, durmadan kabarıyor, bel veriyor. Ben sıva yaptırıyorum, yine aynı yerden kabarıyor, oksitlenmiş tavanlarım. Benim evimin her odası çatladı. Çok korktum. Yani dışarıya çıktık ama dışarıda ne kadar kalabileceğiz ki?
Ben zaten vallahi çok korkuyorum depremden. Evim sallandı, çok şükür hani bir şey olmadı. Ama şimdi alttan çekmişler, çatlaklar var. Hani o resimleri görüyoruz artık. Biz yapılsın istiyoruz.
Ya ben bu göçüğün altında vatandaşlarını, komşularını aramak isteyen bir belediye başkanı olmayacağım. Bu dönüşüm için elimizden gelen çabanın hepsini sarf edeceğiz.
Burada vatandaşlarımız hakikaten her an enkaz altında kalabilir. An itibariyle de deprem olabilir. Koskoca bina on iki saatte yıkılabiliyorsa düşünün depremde neler olur.
Evet.
Yani ve biz burada o kadar çok var ki böyle yapı.
Allah korusun.
İşte geçen gün Bağcılar'da da gördünüz yıkımda. Yani kepçe vurduğu an bina yıkılıyor ve burada süre kaybediyoruz.